Bu unvanı bir daha duymam diyordum. Sağ ol evlat.
Çok değişmişsin albayım.
Bu yüz benim değil de ondan. Yerine geçtiğim Panter diye bir Amerikalıya ait.
Görev için.
Çok çetrefilli bir görev için. Bizi buraya getirmesi için. Sarılmayacak mısın Kurtbey? Bana en kısa sürede kızımı anlat.
Panter, Albay Nazım'mış. Farkında mısın bilmiyorum ama her gün yeni bir eşiği geçiyoruz.
Ben de bu binada albayı bulmayı beklemiyordum.
Anlatacak o kadar çok hikayesi vardır ki. Günlerce dinleyebilirim.
Evet ama önce kendi hikayemizi kapatmamız lazım.
Sorun ne?
Az önce fabrikadan bir araç ayrılmış ve bizim bilgimiz dışında olan bir gelişme.
Fabrikadan kaçan adamlar olabilir mi?
Umarım öyledir.
Geriye doğru sar Nazlı. O aracın içinde ne olduğunu bilmeden bu operasyonu bitiremeyiz.
İlk günden beri sizi panter olarak mı biliyorlar?
Evet.
Gerçek panter, yani yerine geçtiğiniz kişi, o ne oldu?
Çoktan öldü.
Yıllardır Amerika için çalışıyor gibi görünüp bilgi topluyorsunuz.
Aynen öyle. O bilgileri paylaşabilmek kolay değildi. O yüzden sizleri buralara çekmek için bulabildiğim her yere ipuçları bıraktım.
Gökbence'ye yapılacak saldırı, bulduğumuz belgeler, kendiniz için tasarladığınız ev,
Kendimi gösterme riskine giremezdim. Hayatımı adadığım bir operasyondu bu. Yıllarca sürdü. Hala da devam ediyor.
Akif Başkan'a yapılan saldırı, roketi siz ateşlediniz.
Ama öncesinde Akif Başkan'ı helikopterden çıkardım.
Linda'nın adamları, Luna Park'taki çatışma, sonra benim otoparkta adamları kıstırmam.
Hepsini ben ayarladım.
Akif Başkan'ı öldü gösterip Azap Günü projesine ulaşmak için. Her şeyi nakış gibi işlemişsiniz albayım.
İşte devlet aklı dedikleri böyle bir şey. Karşında bu işin piri duruyor.
Çok şükür iyisin başkanım. Hakkını helal et. Vazife geri seni biraz yorduk.
Hakkım sana helal olsun. Sen olmasaydın çok daha zor durumda kalacaktık.
Planım var deyince ben daha zekice şeyler bekledim kardeşim. Lan adamlar adam diye yakalattın kendini.
E tamam, beni direkt Panter'e götürdüler işte. Daha zekice bir şey mi var? Ha, uzay olsaydı başka türlü olurdu, onu bilemem.
Kurtbey, öncelikle Albay Nazım'a merhaba demek istiyorum ama lafı daha fazla uzatmadan başımız belada.
Sorun ne Uzay?
Az önce fabrikanın mal kabul bölümünden uzaklaşan bir araç fark ettik.
Sağ kalan adamlar mı?
Açıkçası içinde ne olduğunu bilmiyoruz.
Araç mal kabulden mi çıktı?
Evet.
Uranyumların yerini biliyor musunuz albayım?
Bombayı hazırlamışlardı. Demonte edip taşıyacaklardı. Depoda olmalı.
Depo nerede?
Eğer birileri bitmiş bombayı kaçırdıysa...
Bu felaket olur. Nazlı, bütün uzmanlığına ihtiyacımız var. O aracı bulman lazım.
Yani siz gerçekten inanılmaz birisiniz. Orada herkes birbirini yerken araya girip de uranyum bombasını almak pes doğrusu.
Kendimiz için savaşacak adam bulamıyorsak onları birbirleriyle savaştırırız. Amerikalılardan öğrendiğim en iyi şey bu.
Bu bomba var ya, bize her türlü kapıyı açacak.
Erken konuşma. Henüz ellerinden kaçmış sayılmayız.
İyi de efendim, peşimizde kimse yok. Rahat olun.
Yıllardır Türklere karşı savaşıyorum. Bombayı benim çaldığımı fark etmeleri an meselesi. Arabanın da bombanın da çalındığını çoktan fark etmişlerdir.
O zaman her an önümüzü kesebilirler bunlar. Bir planınız var mı peki?
Her zaman.
Ne yapıyoruz peki?
Önce şu yüklerimizden biraz kurtulacağız.
Nasıl yani? Bombayı onlara mı bırakacağız?
Adamlardan açan yok. Hepsi öldü demek.
Bomba gitmiş.
Şüphelendiğiniz bir adamınız var mı? Bunu yapmaya cesaret edebilecek.
Onlardan biri olamaz. Kimse Panter'i karşısına almak istemez.
Ne olursa olsun günün sonunda operasyonun önemli kısmı sekteye uğradı.
Tamamlanmış bir uranyum bombası her şeyin sonu demektir.
Ben deşifre olmadım. Sizlerle olan ilişkimi bilen de yok. Amerikalılar yapmış olamaz. Ruslar desen onları her şeyin dışında tuttum.
Benim aklıma biri geliyor ama. Kate. Ejder ve Linda elimizde. Ondan hala ses yok.
İşte elimdesin. Aracı takip edebiliyorum arkadaşlar.
Kurtbey, Fırtına. Nazlı aracın izini bulmayı başardı. Canlı konumunu sizinle paylaşıyoruz.
Nazlı bombalar aracın izini bulmuş.
Altay, istediğin kadar adam alabilirsin.
Önce ben bir bombaya yaklaşayım başkanım. O sırada timi çıkarır Uzay arkamdan. Vakit kaybetmemiş oluruz.
İyi akıl ettin kardeş. Seni yalnız bırakmam.
Bırakırsan ayıp edersin.
Abi sen Akif Başkan'ın yanındasın. Etrafı şükür sağlam ama.
Merak etme kardeşim. Saçının telini rüzgar bile alamaz onun.
Eyvallah abi.
Hadi bakalım çocuklar. Allah yardımcınız olsun.
Sen ne yapacaksın? İstersen sorumluluğu bizimle paylaşıp operasyonunu sonlandırabilirsin.
Başkanım, düşman tarafından hala Panter olarak biliniyorum. Diğerleri tarafından da kimliğim bilinmiyor. Eğer bomba Kate'in eline geçmişse bir an önce onu bulup yavaşlatmalıyım.
Avantajımı kullanayım diyorsun yani.
Son ana kadar.
Öyleyse seninle de yolumuz burada ayrılıyor demek ki. Ama istediğin zaman
Ben sizi bulurum.
bilmez miyim?
Hadi.
Hamdi. Gördüğün gibi bu kadar zaman biz senin peşindeydik. Şimdi de sen benim peşimdesin.
Evet. Ama korumanız olarak başkanım. Buyurun.
Kardeş Kate mi dersin?
Aklıma başka bir şey gelmiyor. Linda elimizde, Ejder elimizde. Panter dediğimiz zaten Albay Nazım çıktı.
O da acayip bir adammış ha. Onca yıl o halde.
Vallahi adamla dağlarda o kadar görev yaptım. Ben bile tanımadım.
O iş nasıl oldu ya?
Yüzünü değiştirmiş. Tam anlatmadı ama bu Panter denen adam Amerika için çalışan bir psikopatmış. Onun yerine geçmiş, yüzünü değiştirmiş. Sonradan da iyileşmiş.
Adamı öldürüyor sonra da yerine geçiyor. Sabra bak.
Devlet böyle korunuyor kardeş.
İnşallah bundan sonra da biz koruyacağız.
Uzay Korkut'la hareket halindeyiz. Bir değişiklik yok değil mi?
Henüz yok. Size attığımız anlık konuma göre hareket ediyoruz.
Hala mobil.
Evet, hareket ediyor.
Önerebileceğin alternatif bir yol var mı? Mesafeyi kısaltmak için.
Ben de şu anda tam olarak ona bakıyordum. Sanırım size biraz zaman kazandırabilirim.
Zamanım çok az. Benim için bir mucize gerçekleştirmeni istiyorum. Sonra neyse hakkını fazlasıyla alacaksın.
Ne oldu efendim?
Kendimi hala kraliçe gibi hissediyorum. Herkesin ve her şeyin sahibi gibi.
Konuştuğumuz gibi yapıyoruz yani.
Hem de acımasızca. Söylediğim yere doğru sür.
Kardeş Nazlı haklı. Bu yoldan devam edersek 2 dakikaya aracın tepesine çökeriz.
Şu ülkede görmedik dert bırakmadık kardeşim. Bir uranyum bombamız eksikti, o da oldu.
Gelen istihbarat bilgileri... Beni mi vuracaksınız gerçekten?
Ne işin var senin burada?
Hiç uzatmayacağım. Sizi çıkarken gördüm. Haliniz telaşlıydı. Gelip sorsam anlatmayacaktınız. Ben de sizinle uğraşmak istemediğim için.
Kendi kendine operasyona katılmaya karar verdin.
Aynen öyle. Sizin için de bir mahsuru yoksa.
Yani var desek bir şey değişecek mi?
Yok, değişmeyecek. Daha deminden beri konuştuklarınızı da duydum. Tekrar bir şey anlatmanıza gerek yok. O yüzden surat asmadan, erkeklik taslamadan yolumuza devam edersek hepimiz için en güzel olur.
Sen hep böyle başına buyruk musun?
Senin kadar olmasın biz de deli sayılırız Kurtbey. Ama sen bir de beni mesaiden sonra gör.
Bu yaptığın disiplin suçu.
Hı. O benim sorunum. Senin sorununsa başka.
Neymiş benim sorunum?
Bir uranyum bombasının peşindeyiz. Ve sen çok yavaş araba kullanıyorsun Kurtbey.
Tünelin içinde kısa süreliğine de olsa görüntüyü kaybedeceğiz.
Sorun değil. Nasıl olsa başka çıkışı yok.
Sultan komisere ne diyorsun?
Zamanında Neslihan Başkan'ın Altay'a söylediği şeyi söylüyorum.
Millet deliye hasret. Biz koyacak yer bulamıyoruz.
Şimdiye kadar çıkması gerekiyordu.
Trafik akışına bakıyorum hemen.
Tünelin çıkış noktasını açar mısın?
Bir saniye açıyorum.
Trafik yok. İçeri girerken önünde kırmızı bir otomobil vardı. O otomobil şimdi dışarı çıktı.
Yani aracın da şu ana kadar çoktan çıkmış olması lazımdı.
Bir sorun var. Kurtbey, araç tünel bağlantısında hareketi kesti. İçeride durduğunu düşünüyoruz.